Arkadaşlar merhaba. Şimdi burada önümde şöyle bir yağ taşı var. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar bu yağ taşı mazota yattıktan sonra bu şekilde kararmış durumda gördüğünüz gibi. Bu kullandıkça daha da fazla kararmaya başlar. Bu taşı ilk aldığınız zaman bu şekilde kararık olmaz. Mermer renginde olur, yani mermeri andırır. Bunun yağ taşının yani orijinal olup olmadığını anlamanın yolu şudur arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yağ taşımız burada. Bakın yağ taşının üzerinde şöyle damarlar olur. Şu şekilde görüyorsunuz şöyle. Burada damarlar olur. Yağ taşının orijinal olup olmadığını bu şekilde anlarız. Eğer yüzeyinde bu şekilde doğal izler yoksa, gördüğünüz gibi videoda doğal izler yoksa bu yağ taşı değildir arkadaşlar. Düz gri renkse yağ taşı değildir. Yağ taşında gördüğünüz gibi şöyle damarlar olur. Damarların olması kötü bir şey değildir arkadaşlar. Herhangi bir sorun teşkil etmez. Şöyle bıçağınızın ağzını sürttüğünüzde de herhangi bir takılma yoksa bu yağ taşı arkadaşlar orijinaldir. Gördüğünüz gibi çok net bir şekilde zaten videoda görünüyor damarlarda. Yağ taşındaki damarlarda. Şöyle dikey dikey damarlar olabilir. Bunlar gayet normaldir. Arkadaşlar yağ taşlarında her zaman bu bilemeyi planladığımız yüzey çalışmayabilir. Bilginiz olsun. Yağ taşlarının her tarafı farklı şekilde performans sergileyebilir. Mesela bu taşta örneğin bilemeyi biz şu ön yüzeyinde yapıyoruz ama bu ön yüzeyi iyi bileme yapmaya da bilirdi. Arka yüzeyi de yapabilir. Hatta ve hatta şu yan tarafı bile yapabilir. Yani yağ taşlarının illaki bu düz olan yüzeyinden bileme yapılacak diye bir şey yoktur. Bütün yüzeyleri farklılık gösterebilir. Bunun örneğini bizzat ben kendim yaşadım. Zamanında bir tane yağ taşım vardı. Asıl bilemeyi amaçladığım yüzey hiçbir şekilde bıçağı bilemiyordu istediğim gibi. Ben de şöyle yan çeviriyordum. Tabii yanı bu kadar dar değildi o zaman onun. Daha genişti. Hemen hemen şunun yarısı kadardı bu yanın genişliği. Etliydi yani taş. O yan yüzeyinde ben de bileme yapıyordum. Orası da harika biliyordu. Yani bu tarz şeyler olabilir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yağ taşlarının her zaman bu ön yüzeyi, asıl bilemeyi amaçladığımız yüzeyi iyi çalışmayabilir. Yanları da çalışabilir arkadaşlar. Şimdi bazen soruluyor bana ne ölçülerde taş almalıyız, ne kadar büyük olmalı. Arkadaşlar şimdi çok büyük yağ taşı demek çok iyi demek değildir. Ya da çok işinize yarayacak anlamına gelmez. Çok ideal ölçü bence, benim yıllardır yağ taşı kullanıyorum. Benim kendi şahsi görüşüm budur. Katılan ya da katılmayan olabilir.
15'e 10 ölçülerinde bir yağ taşı arkadaşlar çok yeterlidir. Yani 15'e 10, bu hemen hemen o ölçülerde bir taş. 15'e 10 gibi çok rahat bir şekilde bu taşı kullanabilirsiniz. Et kalınlığı bunda tahmin ediyorum 2,5-3 milim gibi bir şeydir arkadaşlar. Bu et kalınlığı daha da yüksek olursa, yani şöyle göstereyim. Şuralar gibi şöyle yüksek olursa taş daha uzun ömürlü olur. Ama zaten seneden seneye kendi bıçaklarını bileyen kimse için bu taş bile zaten çok ama çok uzun yıllarca işlerini görebilir. Benim size tavsiyem 15'e 10 ölçülerinde bir yağ taşı çok rahat bir şekilde sizin işinizi görür. Yağ taşı alacağınız zaman arkadaşlar 15'e 10 ölçüleri ya da yakın ölçülerde bir taş alırsanız işinizi görecektir yani. Yağ taşımızı aldıktan sonra arkadaşlar şöyle küçük bir kabın içerisine koyabiliriz. Bunu daha önce başka videoda anlatmıştım ama şimdi tekrar hatırlatma gereği hissettim. Yağ taşımızı aldıktan sonra küçük bir tane kabın içine bir mazotu doldurarak yağ taşını içine bırakabiliriz arkadaşlar. 20 gün, bir ay gibi yağ taşı mazotun içinde yatarsa iyi olur. Yattıktan sonra gördüğünüz gibi kararıyor bu şekilde. Bana şu soru çok soruluyor. Neden mazotun içinde yağ taşı yatar? Arkadaşlar neden yatar onu söyleyeyim. Mazotun içinde bu taş yattığı zaman mazot iyicene buna işliyor arkadaşlar. Nüfuz ediyor taşa. Taş mazotu emmeye başlıyor. Taşta bir yumuşama oluyor. Yumuşama olduktan sonra bileme performansı çok daha artıyor. Ben hiç mazota yatmamış taştan da bıçak biledim. Mazota yatmamış taştan bıçak bilemez diye bir şey yok. Ama performansının daha düşük olduğunu gördüm ben. O yüzden ben taşlarımı mazota yatırıyorum. Ne kadar yatacak sorusuna gelince ise 20 gün, bir ay kalabilir. Çok daha uzun sürede kalabilir. İsterseniz sürekli mazotun içinde kalıp da daha sonradan bileme yapacağınız zaman mazottan çıkartıp silip bilemeyi yapıp sonra tekrar siz gene mazota yatırabilirsiniz de. Mazotta çok uzun süreler yattığı zaman mazotun renginde matlaşma olur, koyulaşma olur. Taşın yüzeyinde turuncu turuncu tortular olur. Bunlar korkulacak bir şeyler değildir. Bunlar çok ama çok normal şeylerdir arkadaşlar. Hiçbir zararı olmaz, hiçbir sakıncası olmaz. Kafanıza göre istediğiniz kadar mazotun içinde yağ taşınızı yatırıp bileme yapacağınız zaman içinden çıkarıp bilemenizi yapıp tekrardan mazota yatırabilirsiniz. Yağ taşı arkadaşlar kasap bıçakları için olmazsa olmazdır. Bıçağınızı ister zımparaya sürün, ister dişli taşa sürün. Ama ne olursa olsun eninde sonunda en son yağ taşına gelmek zorunda. Bıçak en son yağ taşına gelecek. Yağ taşında bilenecek. Yağ taşından sonra arkadaşlar masat atıp bıçağınızı çalıştırmaya başlayacaksınız. Arkadaşlar peki yağ taşının iyi olup olmadığını nasıl anlarım? Yani bileme performansının iyi olup olmadığını nasıl anlarım? Bunu anlatmaya çalışayım size. Şimdi gördüğünüz gibi taşımız burada. Bizim bileme yaptığımız yüzey bu kısmı. Buna çok az miktarda şöyle ben yağ damlattım. Siz mazot da damlatabilirsiniz. Sorun yok. Şöyle çok az miktarda olacak. Şöyle yaydırabilirsiniz arkadaşlar sonra elinizle.
Şöyle yağ taşının her zaman arkadaşlar unutmayın, yüzeyindeki yağ ya da mazot artık ne kullanıyorsanız varla yok arasında olacak arkadaşlar. Varla yok arasında olacak. Şöyle gördüğünüz gibi videodan da. Sonra bu çok az bir ben yağ sıktım buraya. Yüzeyine de yaydırdım. Bıçağı koyduğumda arkadaşlar ve bıçağı ileri geri hareket yaptırdığımda, bileme hareket yaptırdığımda bıçak yağ taşıyla tutunması lazım arkadaşlar. Yani yağ taşı bıçağı tutacak. Tutacak ve böyle fışır fışır ses gelmesi lazım. Eğer bu ses geliyorsa ve tutuyorsa, bıçak yağ taşını tutuyorsa ya da yağ taşı bıçağı tutuyorsa o zaman yağ taşı iyidir arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakın sesi duyuyorsunuz. Bu ses yağ taşıyla bıçağın birbirini tutmasından kaynaklanıyor arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz şöyle. Yani bu iyi bir taştır arkadaşlar. Eğer ki bu taş iyi olmasa o zaman yağ taşı ve bıçak birbirini tutamaz, yüzeyinde kayar gider. Ama bakın şu an zaten bariz bir şekilde bir tutuş var. Tutuş haricinde ayrıca ses de zaten her şeyi ortaya koyuyor. Görüyorsunuz. Yani bıçak arkadaşlar yağ taşının yüzeyinde kayıp gitmiyor. Ses geliyordur tahmin ediyorum. Bu iyi bir yağ taşı olduğunu gösterir arkadaşlar bunun. Arkadaşlar yağ taşı ile ilgili benim anlatacaklarım bu kadar. Hemen hemen bütün konulara zaten değindim. Açıkça da anlaşılır şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım da faydalı olmuştur. Gene de soru sormak isterseniz arkadaşlar, kafanıza takılan sorular olacak olursa eğer bunları yorumlarda sorarak benden cevap alabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.